İsteyene verme, laçka olursun.
Sevindim. Üzüldüm yani.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Oğlum bir kalkıp gitsene buradan. Puşt, kızlarla burada birlikte duruyorsun.
Ne bakıyorsun lan artist?
Ne bakıyorsun lan?
Burada senden iyi artist mi var? Sana en iyi yalancı Oscar'ını vermek lazım.
Sus lan John John. Alırım o Oscar'ı bir tarafına monte ederim ha.
Oo, çok korktum. Kimsin lan sen?
Sen kimsin lan?
Kesin lan sen.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun
Ağzına
Lan Yener.
lan? Ne
Yener.
ağzına ağzına
diyorsun lan? Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ne diyorsun lan?
ağzına sıç.
Ne diyorsun lan?
Ağzına sıç. Ağzına sıç.
Ne diyorsun lan?
Gitarla kafasına vur.
Ağzına sıç.
Ne diyorsun lan?
Ağzına sıç.
Gitarla
Ne diyorsun lan?
Ağzına sıç.
kafasına vur Yener.
Ne diyorsun lan?
Ağzına sıç.
Gerçekten çok güzel sesin var. Çok etkilendim.
Teşekkür ederim Tülay.
Tülay sen salak mısın kızım?
Kız arkadaşın var mıydı?
Bırak artık, hareket
Vardı ama
Hey
çek lan şuna.
ayrıldı.
Alp!
Ne var?
<laughs>
Al bunu.
Sevindim. Üzüldüm yani.
Çok iyi ya.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Çok iyi. Ulan çok iyi de harbiden.
Gerçekten çok